Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yok.
Arkadaşlar çok soğun ha?
Niye amolu?
Arkadaşlar çok yoğun bir şekilde GTA. Bu neydi la garda? O zaman hadi Valorant.
Vay orospu çocuğu.
Video yine komik bak. Bildiğiniz gibi ben bu oyunu oynarken ellerimi kullanmam. Hile mile olmaz. Lan RLTV. Hemen bak hile kullanmam dedikten sonra hile kullandığını YouTuber arkadaşlara sesleniyorum. Yok abi 10 abonem var, 20 abonem var. Niye benim 10.000 abonem yok? Bu tarz şakalar yapabilirsen eğer, bak nasıl kullandık kafayı, şaka yaptık. Bu tarz şakalar yaptıktan sonra YouTube büyük ihtimal der senin ananı s**. <laughs> AE Zakmı'yı kaldıracağım ki birini vurduğumda polis peşime düşsün. Belki komik anlar çıkar. Geçen yayın yapıyorduk Twitch'te arkadaşlar. Bu arada şu anda canlı yayında değiliz.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Ana ana
Ananı sikeyim, bana 15'ler oros.
AKs and all kinds of
Sweet konuşurken dudaklarını kullan, götüyle konuşur.
Amına kodumun
Nigga, shake 'em up again.
Ne bekliyoruz kardeş? Ana ana amına be. Oğlum arabanı, oğlum seks yapmıyoruz değil mi? Niye en baştan oynuyorum ben bunu sürekli, onu da bir. Ne bekliyorsunuz kardeş? June, July, Mayıs, June, July, August. Acaba bir mi lan? Şu herhalde ha. January, February, March, April, May, June, April, May, June, July. Vay amına koyayım.
Benim okuduğum mektep.
Senin ta ananı avradını. Hadi dayı hadi amına koyarım şimdi. Ha? Aa, bak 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 bak. İşte geliyor özel harekat.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Ana ana amını bekliyorum. Amına koydum. Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana ana amını bekliyorum. Evet. Ha şöyle bas amına koyayım. Bas amına space'in amına koyacaksın space. Siz burada ne bekliyorsunuz kardeş?
Yeter orospu çocuğu.
Excuse moi.
Niye amolu?
Ototun mu bastın lan? Oğlum rap'in kültürün arasını sik. Kültürü sömürmekten başka bir şey yapmıyorsunuz ama sömürdüğünüz kültür hip hop değil.
Mouse'umun şarjı bitti. Ananın amı.
Orospu çocukları. Kültürü sömürmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Sizin ben ananızı sikeyim. Mouse'un şarjı niye bitti amına? Mouse ne bekliyorsun kardeş? Ana ana amına. Hocam orospu artık klandan değilsiniz lan. Ve siz hala bana saldırıyorsunuz ha? Bu ten rengimden dolayı mı lan? Orospu ten rengimden dolayı mı? Irkçı orospu evladı.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi.
Ana ana ana. Baksana harita ne kadar ufak ya. Harita adeta şey kadar. <laughs> Benim değil ama. Ya amına kodumun evladı gel buraya. Ne beni böyle şey yapıyorsun kardeş? Ana! Esoyam. <laughs> Esoyam deyince aklıma erotik bir şaka geldi. Esoyam ananı soyam diye. Ama 4 yıldız 4 yıldız bize işlemez. Ananı sikeyim.
Bana ben.
Ay ay ay, Tolunay Ören rakibini manava gönderiyor. Amına koydu adeta. Hocam inmeyin amına koyayım silahını. Aa zak mı? Dur, ırkçılık ne yapıyorsunuz amına kodumun çocukları? Irkçılık hakkında duyar katacaktım ben. Dur şey diyor. A E zak mı?
Ya gerçekten ten rengimden dolayı mı bunu yapıyorsunuz lan bana? Bu yapılan. Ben orada kesin güzel bir kurguydu. Her şey için çok teşekkür ederim. Amına koyayım şey bile gelmiş. SWAT ananı sikim yanlış yazdı. Ayaz akma. Hayır! Beni ülkeme geri gönderirseniz senin de ananı sikerim hem de. Ne polis karakoluna giriyorsun kardeş. Ana! Pershing Square'da. Tam haritanın şu bölgesinde. Lan karının şu karının göte bak. Haritanın tam şu yollarının şu altında bak. Şuradaki gizem. Buradaki gizemden bahsediyorum. Haritanın tam burasında iki tane gizem anlatacağım size. Bu polis göte bak kocaman memeler o. Ne bakıyorsun kardeş? Ana! Girdiniz polis karakoluna. Buradan ilk sağdan girdiniz arkadaşlar. Buradan devam ettiniz. Banyoya girdiniz. Lan bu rengimden dolayı mı lan? Orospu çocukları. Lan size burayı da amını. Ablanın numaraya bak. <laughs> Hava gerçekten düzelene kadar birazcık orada takılabiliriz. Arabanın hala götü sallıyor. Senin ananın 20 dolarımız var. Allah'ım amına. Ne bakıyorsun? Ana anamına bak.
Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anamını bekliyoruz. Amına kodumun.
Ben bir haplarımı alacağım. Bir saniye yok olmayın. Dişim ağrıyor. Böyle 20'lik yaş dişinin de buradan bizi izliyorsa anasının amına koyayım. Arkadaşlar şimdi spor merkezine gideceğiz. Spor merkezinde kas yapıp kızlara kışkırtma çekeceğiz. Kızlar diyecek o kaslara bak diyeceğiz. Ben diyeceğim ki
Göte bak kocaman, memeler kocaman.
beni eğit amına koyayım. Eğit dayı. Beni adam et. Ye dedik ya orospu çocuğu eğit beni.
Bana.
Eğit lan beni. Ver full ver ananı. Enter'a basınca çıkıyormuş arkadaşlar. Onu söyleseydiniz. Spor konusunda hayatta yalan söylemem. Bak hayatta yalan söylemedim fark ettim. Paçası bile yok amına kodumun. Görmedim görmedim. Görmedim. Durun durun basmayın kornaya, 2 dakika bekleyin yemek yesin yavrucak. Görmedim. Al bismillah görmedim.
Yanlış okudun. Orospu çocuğu neyi yanlış okudun?
Motherfucker 2 tane orospu. Bizden bahsediyoruz. Ben bisiklet kullanırken ellerimi kullanmam bak sürüşe bak. Şimdi arkadaşlar ben anladığım kadarıyla bugün şöyle bir görev yapalım. Bugün şöyle bir görev yapalım. Bugün bir kerhaneye gidelim ben. Hop şak al amına kodumun. <laughs> Teyzeciğim bu ne no değil mi?
Amına koydum.
Hocam bak bu bak oradan sağ yapacaksın, yukarı değil sağ. He? Vallahi bak olmaz, dur kurtarmıyor, lan kurtarmıyor, dur vurma orospu. Ben yanıyorum lan. Aa! Bu dünya anasını sikeyim. Bu dünyanın bizler için yaşanmaz bir yer olduğuna karar kıldım. An itibariyle yapmış olduğum çalışmalar boşuna yaşıyoruz amına. Ben intihar Ufak bir işim çıktı, beni beklemeyin gel. Ananı sikerim.
Ne bekliyorsun amına kodumun oğlu? Bir yan dönme, yan dönme, yan dönme, yan dönme. Ananı sikeyim, yan dönme. Tam dönmedi. Bu dünyanın CJ'ye yapılan ırkçılıklardan dolayı yaşanmaz bir hal aldığını düşünüyorum. Gerçekten yapılan ırkçılıklar bir değil, iki değil. 31.
Senin ta ananı avradını.
Oğlum döndük dolaştık yine pavyona gelmişken bari. Ablacım bu dünya ne sana ne de bana kalmaz.
Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anamını.
Teyze geleceğim mi sen?
Ne bekliyorsunuz kardeş?
They don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do.